Bugün Fenerbahçe takımının as ve yedek oyuncularını iki ayrı takımda bir araya getirerek Süper Lig'de mücadele ediyoruz. Videoya devam etmeden önce büyük emek harcadığımız ve her gün rebuild videosu yayınladığımız kanalımıza da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda yazabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza videomuzda yer verdiğimizi söyleyelim. Ve hemen Fenerbahçe'nin as kadrosuna bir bakarak başlayalım. Burada yedek oyuncuları Adana Demirspor takımında, as oyuncuları da Fenerbahçe takımında birleştirdik. Bayağı bir kadroyu boşalttık ama as takımın kadrosunda yalnızca ilk 11 kaldı. Onun dışındaki oyuncuların hepsi düşük reytingli genç oyuncular. O yüzden ilk 11'e etki etmezler diye düşünüyoruz. Kalede Livakovic var. Sağ bekte Mert Müldür, Mourinho'nun vazgeçilmezi. Osayi Samuel'i kesen Mert Müldür sağ bek mevkisinde oynayacak. Stoper'de yine Mourinho'nun iki yeni transferi Skriniar ve Diego Carlos. Bu iki oyuncunun da ligin geri kalanında ilk 11'de olacağını düşünüyorum. O yüzden bu iki oyuncuyu da ekledim. Sol beke Kostic yerine Oosterwolde'yi koyduk. Çünkü Oosterwolde sakatlanana kadar sürekli ilk 11 oynuyordu. Düzenli bir 11 oyuncusuydu. O da Mourinho'nun vazgeçilmezlerindendi. Kostic ise son zamanlarda özellikle Oğuz Aydın'a birazcık kesiliyor. Yani bu mevkide net bir bek oyuncusu düzenli oynamadığı için en azından sakatlanana kadar Oosterwolde tercih edildiği için onu ilk 11'e ekledik. Az takımda o var. Orta saha ikilisi zaten Fred ve Amrabat biliyorsunuz. Amrabat da İsmail Yüksek'i kesti. O da Mourinho'nun vazgeçemediği oyunculardan, alan savunması deyince akla gelen ilk oyuncu. Geçen gün şöyle bir istatistik gördüm. Amrabat Süper Lig'de top kapma sıralamasında en aşağılardaymış. Yani ya sondan birinciydi ya sondan ikinciydi. Yani böyle bir oyuncunun Fenerbahçe'nin defansif orta saha mevkisinde oynaması gerçekten çok ilginç. Böyle kesici, sağlam, adam yiyen defansif orta sahalar lazım. Lucas Torreira olur, Atiba gibi böyle Josef de Souza gibi. Fred bile daha iyi yani Amrabat'tan o mevkide bence ki Fred şu anda çift yönlü oynamasına rağmen 10 numara mevkisinde Talisca oynar diye düşünüyoruz. Tabi bu tek forvetli bir diziliş. Eğer çift forvet olursa En-Nesyri Dzeko oynar ama biz tek forvete göre dizdik kadromuzu çünkü iki tane tek forvet oyuncumuz vardı elimizde. İki takımın da biraz birbirine denk olmasını istediğim için tek forvetli bir diziliş seçtim. Burada Talisca'nın önüne Yusuf En-Nesyri'yi koyduk. Gerçekten son dönemlerde inanılmaz formda. S25 oyununda da acayip bir verim veriyor. Sağ kanada Szymański'yi koyduk. Burada tabi Szymański ile Talisca yer değiştirebilir gerçek hayatta. Bazen Talisca'yı da sağ kanatta görebiliriz diye düşünüyorum. Sol kanatta da yine Mourinho'nun vazgeçilmez oyuncularından Dušan Tadić var. Ve böylelikle as takımın ilk 11'ine bakmış olduk. Hemen yedek takımımızın 11'ine de bir bakalım. Onların hepsini Adana Demirspor takımında bir araya getirdik. Kalede İrfan Can Eğribayat var. Burada yedek takımın daha fazla oyuncusu bulunuyor as takıma göre. Yedek takımın da yedeği olan 3-4 tane oyuncu var burada. Çağlar, Cenk, Levent Mercan ve Oğuz Aydın ve tabii ki de Bartu Elmas. Bu oyuncular da yedek takımın yedek oyuncuları olarak mücadele edecek. Ama Oğuz Aydın özellikle bence ilk 11'e girer. FC25 çünkü onu oynatıyor bazen.
Kalede İrfan Can Eğribayat var. O da Livakovic sakatlandığından beri gayet iyi performans gösteriyor. Sağ bekte Osayi Samuel, sol bekte Kostic. Zaten Osayi Samuel Mert Müldür'ün arkasında kaldı. Onu direkt ekledik. Kostic de zaman zaman oynuyor, zaman zaman oynamıyor. Net bir 11 oyuncusu olmadığı için onu as takıma yazmak istemedim. Stoper ikilisi Becao, Djiku geçen sezon adam yiyen bu iki stoper bu sezon maalesef Mourinho'nun oyun anlayışı yüzünden çok da başarılı bir performans gösteremiyor. O yüzden bu iki oyuncuyu da yedek takımımıza ekledik. Becao ve Djiku geçen sezon İsmail Kartal'la takıma neredeyse gol yedirtmedi. İnanılmaz performans sergilediler. Süper bir ikili oldular. Ama Mourinho'nun anlayışına göre sürekli geri kaçtıkları için, alan savunması yapmaya çalıştıkları için Fenerbahçe sürekli gol yiyor. Değil Diego Carlos, Skriniar, buraya Rüdiger'le Van Dijk'ı indirseniz bu oyun anlayışıyla Süper Lig'de en azından sürekli gol yersiniz. Yine Jose Mourinho'nun çok tercih etmediği oyuncularından İsmail Yüksek. Onu da yedek takımın orta sahasına ekledik. Mert Hakan Yandaş. O da oynadığı zaman çok etkili oluyor ama sürekli sakatlanıyor. 3 maç üst üste oynayamıyor. Oynasa belki de milli takıma kadar yükselecek ama onun da öyle bir sorunu var. 10 numara mevkisinde İrfan Can Kahveci. Geçen sezonun birazcık uzağında. Sağ kanat mevkisinde Cengiz Ünder. Sol kanatta Saint Maximin. Maximin de son anda takımda kaldı. Artık geri kalan dönemde Mourinho onu tercih eder mi etmez mi çok kestiremiyorum açıkçası ama ben yedek takımın ilk 11'ine ekledim onu. Tadic'ten daha az forma şansı bulduğu için ve en ileri uçta takımımızın tecrübeli ismi Edin Dzeko. Bakalım Edin Dzeko mu daha çok gol atacak yoksa Yusuf En-Nesyri mi? Yedek takımımızın ilk 11'i de bu şekilde. Burada Rebuild'imizde Adana Demirspor takımında olacağız biz, yani yedek takımımızı yöneteceğiz. Çünkü zaten az takımda Jose Mourinho var. O kendi takımıyla artık mücadele eder. Biz de Adana Demirspor takımıyla mücadele edeceğiz. İki takımımızı da Avrupa Ligi'ne ekledim. Bu arada hem Fenerbahçe'nin as takımı hem de yedek takımı Avrupa Ligi'nde mücadele edecek bu sezon. Şuradan kanat oyuncularımız eksi yediği için şunu 4-3-3 atağa çevirelim hemen. Pres oyununu tercih ediyoruz. Mourinho'nun tam tersi bir anlayışımız var. Kontrayı seçeceğim çünkü bu oyun tarzında hücum oyuncuları özellikle defans arkasına çok koşu yapabiliyor. Bu da bize oldukça gol kazandırır. Defansif yaklaşım olaraksa yine Mourinho'nun tam tersi bir anlayışımız var. Agresifi seçiyoruz. Kanat oyuncularımız şimdi düzeldi ama burada da İsmail Yüksek eksi 2 yiyor. Onu merkez orta saha olarak oynattığımız için ama yapacak bir şey yok. Sol bekte de Kostic eksi 3 yiyor. Artık Kostic oynar diye düşünüyorum çünkü eksi 3 yemiş hali bile Levent Mercan'dan daha yüksek. Burada Rebuild'e başlamadan önce iki şey yapacağım. Her zamanki gibi birincisi antrenman planı. Maçları simüle edeceğimiz için bu çok önemli.
Oyuncuların eksiksiz enerji ve eksiksiz performans verebilmeleri için ve bir diğeri de gelişim planı. En azından burada genç oyuncularımıza bir gelişim planı vermek istiyorum. Bu arada İsmail Yüksek'i de hemen merkez orta sahaya dönüştürelim. En azından eksi yemesin. Oğuz Aydın'a da bir gelişim planı verelim. Bir sezonluk bir rebuild olacak ama yine de ne kadar gelişirse kar bizim için ve gelişim planlarını da verdik. Bakalım yedek takım as takıma karşı karşılaştığında nasıl sonuçlar çıkacak ortaya. O da gerçekten güzel bir mücadele olacaktır derken ilk maçımız da onlarla olacak. İlk maç Süper Lig'deki ilk maçımız Fenerbahçe'nin as takımına karşı. Şimdi hemen süreyi bir önce Ocak ayına kadar ilerletelim. O zamana kadar Avrupa Ligleri falan da birazcık belli olmuş olur. Ve Fenerbahçe'nin as takımıyla karşılaşıyoruz. İlk maçımızda 4-1 yenildik abi. Baya farklı mağlup olduk. Bu birazcık üzdü beni. Yani Nesyri maçın oyuncusu seçilmiş. Dzeko'ya karşı bir üstünlüğü söz konusu. İkinci maçımızda da yenildik maalesef. Süper Lig'e çok iyi başladığımız söylenemez. Üçüncü maçımızda da yeniliyoruz. Neler oluyor? Geçen Rebuild'de Galatasaray'ın yedek takımıyla mücadele etmiştik. Onlar iyi sonuç almıştı ve Süper Lig'de Galatasaray'ı yendik. İnanılmaz. 3 maç üst üste yenilip 4. maçta Galatasaray'ı yeniyoruz. Çaykur Rize'yi de yendik. Üst üste ikinci galibiyetimizi aldık. Takım birazcık forma girdi gibi. 3. maçımızda 3. maçımızı da kazanıyoruz. Üst üste 3. defa ve Beşiktaş'la karşılaşıyoruz. Beşiktaş'ı da yenersek artık diyeceğim. Yendik. Beşiktaş'ı da yeniyoruz. Artık 4 mü 5 mi oldu? 5. maçımızı da kazandık. Üst üste Avrupa Ligi gruplarında da galip geliyoruz. Takım inanılmaz formda. Edin Dzeko maçın oyuncusu seçilmiş. Hatay'ı da yenmemiz lazım. Hatay'ı da geçtik. Abi bu takıma ne oluyor? İlk 3 maçta çok kötü oynadılar ama acayip açıldılar. Herhalde bir 8-10 maçtır kaybetmiyoruz derken Avrupa Ligi gruplarında Ajax'a mağlup olduk maalesef. Trabzonspor'u da yendik. 4 büyük takımdan bir tek Fenerbahçe'ye mağlup olduk şimdiye kadar. Ligde bayağıdır mağlup olmuyoruz derken burada Eyüpspor'a uzun zaman sonra ilk mağlubiyetimizi aldık maalesef. Canımız sağ olsun, grup aşamalarında Bilbao'yu yenmemiz lazım. Bilbao'yu yeniyor. Takımımız Bilbao'ya kafa tutuyor. Yine ligde Konyaspor'la karşılaşıyoruz. 2-2 kaldık onlarla. Artık Ocak ayına yaklaştık. Antalyaspor'u yendik. 2-1 ile geçtik. Sivasspor zor bir deplasman. Bu deplasmanda 1-1 berabere kaldık maalesef. Ve Avrupa Ligi'nde niye bu kadar zor rakiplerle karşılaştığımızı anlayamadım açıkçası. Ajax'la, Eintracht Frankfurt'la karşılaşıyoruz. Bu nasıl bir Avrupa Ligi anlamadım. Şampiyonlar Ligi'ne benziyor. Sanki kendi evimizde çok başarılı değiliz. Başakşehir'e yenildik kendi evimizde. Deplasmanda biraz daha başarılı gibiyiz. Ve Kasımpaşa'yı da geçtik. Yani beklentilerimin birazcık üstüne çıktı açıkçası. Bence ligde ilk üçteyiz. Bu arada Avrupa Ligi'nde Fenerbahçe'nin as takımıyla karşılaştık. Fenerbahçe'nin as takımıyla berabere kalıyoruz. Kayserispor'la da berabere kaldık. Aralık ayına kadar geldik.
Türkiye Kupası'nda ilk turda Gaziantep'i geçtik. Bodrum FK'yı yenmemiz lazım. Üst üste 2 maçtır. 3. maç oldu. Puan kaybımız var maalesef. Ocak ayından önceki son Avrupa Ligi maçı Anderlecht'i 3-2 ile geçtik. Yani Avrupa Ligi'ndeki rakipler çok zor. Bakmayın, takımımız iyi sonuçlar alıyor yine. Göztepe'yi yendik. 3 maç sonra galip gelmeyi başardık. Edin Dzeko yine maçın oyuncusu seçilmiş. Bir kez daha Trabzonspor'la karşılaştık ve onları yendik. Hemen şuradan bir puan durumuna bakalım önce. Ligde kaçıncıyız? 5.yiz. Kaç puanımız var? 34 puanımız var. As takımın 51 puanı var. As takım da bayağı bir yardırmış. O kadar oyuncu eksilttik onlardan. Adamlar lider gerçekten. İkinci sırada Beşiktaş, 3. sırada Galatasaray, 4. Trabzon ve 5. biz. Trabzonspor'la bir puan fark var aramızda. Galatasaray'la da 5 puan fark var. Aslında o ilk baştaki üst üste 3-4 mağlubiyeti almasaydık şu anda ligde 3. sırada olabilirdik bence. Türkiye Kupası'na bir bakalım ne yapmışız. Zaten yenmiştik burada Gaziantep'i. Son 16'dayız. Samsunspor'la eşleşmişiz. Avrupa Ligi gruplarında 15. sıradayız. Şu anda bu sonuçlara göre playoff'lara kalıyoruz ve 10 puan toplamışız. Bence playoff'ları garantiledik gibi bir şey. Sonraki maçlarımıza bakalım. PAOK'la ve Malmö ile eşleşeceğiz. İki tane çok güçlü olmayan rakip açıkçası. Ve Avrupa Ligi'ndeki 7. maçımız, artık belki de ilk 24'ü garantileyebiliriz bu maçın sonucuna göre. Eğer PAOK'u yenersek bakalım, simüle ettik. 2-1 yenildik PAOK'a abi, şaka mısınız ya? Atletik Bilbao'yu yenip PAOK'a nasıl mağlup oluyorsunuz ya? İnşallah gruplardan çıkabiliriz yani 10 puan bana garanti gibi geldi ama son maçta Malmö ile oynayacağız. Bu da artık kritik oldu bizim için. Bu maçı kesin kazanmamız gerekiyor. Takımımızın kazanmaktan başka şansı yok. Çünkü grup aşamalarında 20.yiz. Eğer kaybedersek ilk 24'ün dışında kalma ihtimalimiz var. En azından bir beraberlik almamız lazım. Hemen bir simüle ediyoruz ve Malmö'yü 2-0'la geçiyoruz. Böylelikle playoff'lara yükselmiş olduk. Cengiz Ünder ve Mert Hakan Yandaş golleri atan oyuncularımız. Bu arada tabi transfer dönemi ama biz herhangi bir transfer yapmayacağız. Galatasaray Levent Mercan'a teklif göndermiş. İlginç. Bu arada ligde de 4. sıraya kadar yükseldik. Trabzonspor'u geçtik. Beşiktaş'la aramızda 6 puanlık bir fark var. Galatasaray'la da 7 puan. Hiç fena değil. Eğer seri galibiyetler alabilirsek ligde ilk 3'ün içinde olabiliriz. Şimdi playoff turunda Union takımıyla eşleşmişiz. Hemen o maça gidelim. Abi Eyüpspor'a 4-2 yenildik. Bu gerçekten çok kötü oldu. Türkiye Kupası'nda Samsunspor'u yendik. Çeyrek finale yükseldik bu arada. Derken Galatasaray'la karşılaşıyoruz. 0-0 kaldık. Bu çok önemli bir maçtı aslında, kazanmamız lazımdı Galatasaray'a yaklaşabilmek için.
Şimdi Union takımıyla playoff'un ilk maçını oynayacağız. İlk maçı evimizde oynuyoruz. Bakalım takımımız galip gelebilecek mi? 2-2 kaldık. Yani fena bir sonuç değil ama bence galibiyeti almamız gerekiyordu. Çünkü ikinci maç deplasmana gideceğiz. Burada öne de geçmişiz. Cengiz de bayağı bir verim veriyor ama bizi yakalamışlar maalesef. İki defa öne geçmişiz. İkisinde de beraberliği yakalamışlar. Kendi evimizde olmasaydı iyiydi. En azından deplasmanda berabere kalsaydık sorun olmazdı ama bakalım ikinci maçta deplasmanda ne yapacağız? Gerçekten çok heyecanlı ve riskli bir maç olacak bizim için. Son 16'ya yükselmek istiyoruz ve Union takımıyla mağlup olduk maalesef. Toplamda 4-3. İşte deplasmanda olduğumuz için bir dezavantaj yaşadık. Maç uzatmalara gitmiş bu arada. Cengiz Ünder yine gol atmış Avrupa'da. 1-1 yapmışlar uzatmalarda. Bu arada Samet diye bir oyuncu girmiş İsmail yerine, muhtemelen reytingi 50'dir. Adamlar 114. dakikada atmışlar abi ya. Bir umudumuz olurdu. Gerçi deplasmanlarda da penaltılarda kazanmak çok zor. Fenerbahçe ne yapmış ona bir bakacağım. Galatasaray'da var bu arada. Ligde de hala 4. sıradayız. Zaten Türkiye Kupası'nda çeyrek finale kadar yükselmiştik. Fenerbahçe son 16'ya yükselmiş. Atletik Bilbao ile oynuyor. Galatasaray'da Porto ile oynayacak son 16 turunda. Biz de maalesef elendik. Yani o ilk maçta 2-2 kalmasaydık, galibiyet almış olsaydık şu anda bence son 16 turunda mücadele ediyor olurduk ama yapacak bir şey yok. Birazcık erken bir veda oldu bizim için. Şimdi bir sezon sonuna doğru gidelim bakalım ligde kaçıncı olacağız. Beşiktaş'la karşılaşıyoruz. Beşiktaş'a mağlup olduk. Bu da çok kritik bir maçtı aslında ya. Üstümüzdeki iki takıma karşı oynadık. Bu iki takımdan da puan alamadık. Bir puan tek aldık derken çeyrek finalde Türkiye Kupası'nda Konya'yı yendik. En azından bir Türkiye Kupası'nı kazanalım. Öyle bir başarı elde etmiş oluruz. Bodrum'u geçiyoruz. Bodrum'u 2-0'la geçtik. Becao maçın oyuncusu olmuş. Kayserispor'u da yendik. Seri galibiyetlere başladık tekrar. Eğer bu şekilde gidersek bence ilk üçü zorlarız. Çünkü Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da Avrupa maçları var derken Sivasspor'a bir kez daha puan kaybediyoruz. Kendi evimizde çok kötüyüz. Deplasmanlarda hep galip geliyoruz. Bak yine deplasmanda kazandık ama kendi evimizde oldu mu maalesef mağlup oluyoruz. Mert Hakan Yandaş maçın oyuncusu seçilmiş. Çaykur Rizespor'u yendik. Yine fena olmayan sonuçlar. Bu arada Türkiye Kupası'nda yarı finalde Galatasaray'la karşı karşıya geliyoruz. 1-1 kaldı. İki maçtır da kaybediyoruz. Süper Lig'de yine tepe taklak aşağı gitmeye başladık. Yani ilk 5'in içinde kalırız diye düşünüyorum ama ilk 3'e girebilir miyiz? Zor geliyor bana ve yarı final maçı Galatasaray'ın rövanş maçı 5-2 mağlup olduk toplamda. Kupaya da veda ettik. Bu sezonu kupasız tamamladık derken Fenerbahçe'nin as takımıyla karşılaştık. Onlardan da 3 yedik. Mourinho'ya o kadar salladık arkadaşlar. Hepsi başımıza geldi maalesef. Ve sezon sonuna geldik artık. Ligi 7. sırada tamamlamışız. Oysa ki 5. sıraya 4. sıraya kadar hatta yükselmiştik.
Tabii üst üste çok mağlubiyet aldık. Bence burada bunun en büyük sebebi hem Türkiye Kupası hem Avrupa Ligi hem de ligde çok dar bir kadroyla mücadele ettiğimiz için Avrupa Ligi'nde son 16 playoff turunda uzatmalarda oyuna 50 reytinglik oyuncularımız girdi arkadaşlar. O yüzden kadromuz çok da yetmedi buna. Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Biz zaten yarı finalde Galatasaray'a mağlup olmuştuk. Fenerbahçe Avrupa Ligi'ni kazanıyor. Az takım, o kadar oyuncu eksilttiğimiz takım Avrupa Ligi'ni kazanmış. Bu oyun gerçekten çok ilginç. Bu arada ligde şampiyon kim oldu? Kendi takımımıza bakmaktan ona bakmayı unuttuk. Şampiyon da Fenerbahçe'nin as takımı olmuş. Yani bu nasıl bir takıma dönüştünüz abi siz? Yedek oyuncuları, yedek kulübesinin tamamını çıkarttık. Adamlar ligi aldı, Avrupa Ligi'ni aldı, kupada da final oynadılar. Bu dar kadroyla nasıl yaptınız yani? Galatasaray da yarı finale kadar yükselmiş. Yarı finalde Frankfurt takımına yenilmiş. Fenerbahçe yarı finalde Manchester United'ı geçmiş ya. Gerçekten çok ilginç. Bir gol krallığına falan bakalım. Bizim takımımızdan kimse var mı? Ciro Immobile gol kralı olmuş. Keşke gerçek hayatta da gol kralı olabilseydi. Ama maalesef onu yalnızca oyunlarda görebiliyoruz. Yunus Akgün var. Simon Banza var. 3. 4. sırada. Piatek 24 golde. Talisca girmiş. 21 gol atmış. 5. sırada En-Nesyri var. 6. sırada. O da 21 gol atmış. Bizim takımımızdan Edin Dzeko birazcık aşağıda kalmış ama tabi adamı besleyen oyuncu yok ki abi. 10 numarada İrfan Can Kahveci oynadı. O da 12 gol atmış. Çok asist yapan bir oyuncu değil İrfan Can. Zaten asist krallığına da girememiş. Girmiş de 7 asistle tek girmiş yani. Talisca burada asist kralı olmuş. Szymański var as takımdan. Rafa Silva ve Immobile burada Beşiktaş baya başarılı olmuş da gerçek hayatta öyle değil maalesef. Dominik Livakovic gol yenmeyen maçta as takımdan ilk sırada. Yedek takımımızdan İrfan Can Eğribayat da 9 maçta kalesini gole kapatmış. O da 7. Bir takımımızın, yedek takımımızın istatistiklerine bakalım. Sonra as takımın da istatistiklerine bakarız. Burada Levent Mercan Kostic'i kesmiş. 47 maçta forma giymiş. Djiku ve Çağlar zaten stoper tandemini oluşturmuş. BKO ile dönüşümlü oynamışlar birazcık. Osayi Samuel 51 maçta oynamış. Bir rating yükselmiş. İsmail 81 ratinge yükseliyor. İşte gelişim planı uygulamamızın sonuçları arkadaşlar. O yüzden bunlar çok önemli gerçekten. Bartu Elmas nasıl 48 maçta oynuyor ben anlamadım ya. O da muhtemelen sürekli sonradan girmiştir oyuna. Kostic de Levent Mercan'a kesildi dedik ama o da 41 maçta oynamış. Yani burada reytingi yüksek oyuncular sürekli dönüşümlü oynamış anlaşılan. Oğuz Aydın hiç oynamamış. 4 maç tek oynamış. İrfan Can 17 gol 9 asist. Takımın en skorer ikinci ismi. Edin Dzeko da 21 gol 12 asist. Yaşına göre, takıma göre çok iyi. 77 reytinge düşmüş ama yine de başarılı. Burada Cengiz Ünder de Avrupa Ligi'nde 6 maçta 3 gol atmış. O da durmuş durmuş Avrupa Ligi'nde oynamış ama Cengiz Ünder'i biz kanata almıştık. Cengiz Ünder yerine kim oynadı onu anlamadım. Cengiz Ünder'i burada kesen bir oyuncu da yok. Muhtemelen Kostic kesmiştir. Onun yerine de Levent Mercan oynamıştır. Bir şu as takımın oyuncularına bakalım. Gerçekten birazcık kinlendim açıkçası. Yani bizim takımın bu kadar altta kalıp onların Avrupa Kupası'nı, ligi kazanıp bu kadar önde olmaları birazcık bana dokundu arkadaşlar. Çünkü videonun başında Mourinho'ya çok sallamıştık açıkçası. Mourinho lafları ağzımıza tıktı. En-Nesyri 21 maçta 6 gol atmış, 84 reytinge yükselmiş. Dušan Tadic 14 gol 6 asist. Talisca 82 reytingde 21 gol 12 asistle oynamış. O da başarılı olmuş. Szymański 15 gol 9 asist. Fred oynamış 7 gol 2 asist. En sürekli bu oyuncular oynamış yani. Burada bir Avrupa Ligi'ndeki istatistiklerine bakayım Fenerbahçe'nin. Çünkü onlar finale kadar yükseldiler. En-Nesyri 4 gol 6 asist. Talisca 7 gol 1 asist. Szymański 5 gol 3 asist. En çok bu oyuncular katkı sağlamış. Acaba Avrupa Ligi'nin gol krallığında Fenerbahçe'den kimse var mı? Türkiye Kupası'nın gol kralı Osimhen olmuş. Avrupa Ligi'nde de Osimhen var. Tabi Galatasaray da yarı finale kadar yükselmişti. Yarı finale kadar adam 11 gol atmış. Fenerbahçe'den Tadic ve Talisca bölüşmüşler. İkisi toplam 14 gol ediyor ama 7-7 bölüşmüşler. Onun dışında da Fenerbahçe'den çok oyuncu yok açıkçası. Szymański 5 gol. Asist krallığında En-Nesyri 6 asistle ilk sırada. En-Nesyri çok ilginç bir oyuncu arkadaşlar. Livakovic gol yenmeyen maçta 5 maçta kalesini gole kapatmayı başarmış. O da ikinci sıradaydı. Ve böylelikle rebuild'imizin sonuna geldik. Birazcık üzüldüm açıkçası. Çünkü Mourinho'ya çok salladık. Mourinho gitti. Sadece 11 tane oyuncuyla ya, başka oyuncuları yok adamların. Yedek oyuncularını tamamı 60 reytinglik oyuncular. Mourinho o oyuncularla gitti. Şampiyon oldu. UEFA kupasını kazandı. Bizse ligde 7. olduk. Avrupa Ligi'nde playoff'larda elendik. Türkiye Kupası'nda da yarı finalde elendik. Çok istediğimizi alamadık açıkçası. Burada tabii ki şu sonucu çıkartabiliriz. Fenerbahçe'nin yedek kulübesi de aslında fena olmayan bir performans sergileyebilirmiş ligde. Bence bu oyundakinin aksine ligde gerçek hayatta bu takım bir araya gelseydi çok daha başarılı olurdu yani. Oyunda birazcık işte farklılıklar olabiliyor. Yine de bizim için eğlenceli güzel bir rebuild oldu. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gerçekten desteğinize çok ihtiyacımız var. Artık bir an önce 1000 abone olmamız lazım. Ayrıca rebuild fikirlerinizi de yorumlarda paylaşabilirsiniz. Gerçekleştirdiğimiz rebuildlerde yorumunuza videomuzda yer veriyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.